Evet, herkese günaydınlar. Hayırlısı, ben sabah çekiyorum bu videomu. Sabah dediğime bakma, saat 12 oldu şu anda. Gömlek giydim, duygulanırsınız. Bayağıdır giymiyordum değil mi Serkan? Bayağıdır giymiyordum. Hep tişört giyiyordum. Bu sefer gömlek giydim. Kuru temizlemeyi ötüretiyorum. Bunlar hep masraf. Kitapları fotokopi almamanız lazım, onu söyleyeyim. Bir de böyle söylüyoruz. Hocam diyor parasını neyse göndererek diyor. Oğlum her şey parayla. Paranın satın alamayacağı şeyler var hayatta. Doğru, bu da onlardan bir tanesi. Ben zaten para istemiyorum ki. Allah Allah. Neyse. Sakin oluyorum. Bölünme konusunda iki video işleyeceğiz. İlk videoda biraz temel konular, sorular çözeceğiz. İlk videoda özellikleri vereceğiz, kuralları vereceğiz. Ama ikinci video, öyle bir ikinci video var ki yani hayatınızı kurtarır. Bir net yaptırır, 3 yıl beri gelirsiniz. 4 yıl bu tarafa gidersiniz. Kılı kılına atanırsınız. Öyle bir video gelecek. İkinci bölümde çok dikkat edin. İkinci bölümde 3 tahta falan soru çözeceğiz yani. Önemli ama ilk bölümde de temeli atmamız gerekiyor. Şimdi kuralları bence az çok biliyor. Ben 3 gruba ayırdım. 2, 4, 8'i beraber vereceğim. 5 ile 10'u beraber vereceğim. 3, 9'u beraber vereceğim. 11'ini de bölünmeyi de ayrı vereceğim. 11'de son zamanlarda sorulma ihtimali olan bir bölünme kuralı. Yani sorulmuyor demeyelim ama 7'yi vermeyeceğim mesela. Ama ilginçtir. Son zamanlarda ÖSYM 7'ye bölünmeyle ilgili sorular sordu. Onu kurallı çözmüyoruz. Yani 7'ye bölünme kuralını çözmeden 7'ye bölünmeyi yorumlayacağımız sorular var. Onları da konuşacağız. Başlayalım hazırsanız. 2'ye bölünme kuralı ne mesela? Bir sayı 2'ye nasıl bölünür? Genelde bildiğiniz bölünme kuralı. Son basamağının ne olması lazım? Son basamağının evet çift olması lazım. Son basamağı çift olan her sayı 2'ye ne yapar? Bölünür. Sayı çift ise 2'ye bölünmez. Tek sayıların 2'ye bölümünden kalan 1'dir bu arada. Peki çift derken bu son basamağı kaç olabilir mesela? 0 olabilir. Evet 2 olabilir. 4 olabilir. 6 olabilir. 8 olabilir. Yani 2'ye bölünme kuralında toplamda burada 5 tane ihtimal vardır. Sayının son basamağı dikkatli olacaksın. Çok zor bölünme kuralı değildir. 4 2'nin abisi 8'e 4'ün abisidir. 4'e bölünme kuralında peki? Bu sefer son, bak aslında kural basit. 2 2 üzeri 1'den geliyor. O son basamak kuralı. 4 2'nin karesi son 2 basamak kuralı. 8 2'nin küpü son 3 basamak kuralı gibi. 4 ile bölünmede de şu vardır. Son 2 basamağı önemli bak. Çift 0. Çünkü bu da 4'e bölünür. Veya ne olması lazım? 4'ün katı olan sayılar 4'e tam bölünür. Yoksa bölünmez. Çünkü çift sıfırda 100 mesela. 100 4'e bölünür. O çift sıfıra dikkat edin. Bazen çift sıfır katı mı değil. Sıfır her sayının katı arkadaşlar. Bu bilgiyi artık vermek zorundayım yani. Bu bilgi artık yeri geldi yani. Sıfır her sayının katıdır. Sıfırın katı olmadığı bir sayı yok. Bilginiz olsun. Çift sıfıra 4'ün katı olur. Sadece bu 4'e bölünme kuralı, şuna dikkat edin. 4'e bölünme kuralında eğer değeri birler basamağına veriyorsanız, değeri eğer birler basamağına değer veriyorsanız, birler basamağı bu 4 4 arttırırsınız.
Yani ilk değeri verdiğinizde 2 verdiniz, sonra 6 yaparsınız. Ve ilk değeri atıyorum 4 verdiniz, 8 yaparsınız. İlk değeri 0 verdiniz, 0, 4, 8 verirsiniz. Ama 4 ile bölünme kuralında değeri onlar basamağına veriyorsanız 2, 2 arttırırsınız. Buna dikkat, tekrar ediyorum. 4'e bölünmek olan değeri birler basamağına veriyorsanız 4'er 4'er, ama onlar basamağına veriyorsanız 2 2 artar ve 4'e bölünmek kuralı ÖSYM'nin en sevdiği bölünme kurallarından bir tanesi de sorunun bir yerine mutlaka sıkıştırırlar. Mesela şundan ne demek istiyorum? Bunu biraz daha açmak isterim. Mesela atıyorum sayımızı atıyorum A, evet, B, 2. Bu sayının 4'e bölünebildiğini varsayalım beraber. O zaman burada B'ye değer vereceğiz ve B onlar basamağı. İlk değeri bulacağız. Sonra 2 2 arttıracağız. Sayı aslında 20 20 artmış olacak. Mesela 0 versem B'ye 0 2 4'e bölünmez. Son iki basamak kuralı. 1 versem olur bak 12. 12 4'ün katıdır. B 1 olur. Sonra 3 olur 32. Sonra 5 olur. Sonra 7 olur. Sonra 9 olur. O 2 2'nin mantığını anladınız mı yani? Değeri tekrar ediyorum. Bölünme kuralı, 4'e bölünme kuralında değeri birler basamağına veriyorsanız 2 2 ama onlar basamağına veriyorsanız 4 4 arttırmanız gerekir. Bilginiz olsun. 8'e bölünme bu da bunun abisi. Son 3 basamak kuralı. Son 3 basamağı 0 0 0 veya evet 8'in ne olması lazım sayının katı. Yani siz bir sayının mesela 8'e bölümünden kalanını bulacaksanız o sayıyı 8'e bölmezsiniz. Son 3 basamağını 8'e böler, kalanı oradan bulursunuz. Çok ÖSYM'nin sorduğu bölünme kuralı değildir. Ama bireysel bir sorusu var. Onu da birazdan çözeceğim ben. Bir tane çözeceğim. Çok üstüne duracağım bölünme kuralı değil. 5 çok önemli. ÖSYM'nin gerçekten yine çok sevdiği kuralın bir tanesi. Kolay bir kural ama önemli. ÖSYM soruyor. Soruya mutlaka ekleme yapıyor. Yani son basamağı 5 ile bölünme kuralı için konuşuyorum. Son basamağı evet 0 veya 5 olan her sayı 5'e bölünür. Cümlemi unutmayın. 5 ile bölünmede her zaman iki durum vardır. Son basamakta ya 0 olur ya 5 olur. Peki bir sayının 5'e bölümünden kalan 1 dedi mesela. Kalan 1 ise o zaman o sayının son basamağı ya 1'dir ya 6'dır. Bak önemli. İlk kalanı veriyorsunuz. Sonra 5 arttırıyorsunuz. İki durum var. Kalan 2 ise mesela son basamağı ya 2'dir ya 7'dir. Kalan 3 ise mesela son basamağı ya 3'tür ya 8'dir. Kalan 4 ise örneğin son basamak ya 4'tür ya da 4'ün 5 fazlası 9'dur. 5 ile bölünmede son basamağa değer verirken daima ve her zaman iki durum vardır. Bu cümlemi de asla ve asla unutmayın. Önemlidir. 10 ile bölünme çok sormuyor ama arada sorabilir. Belki nadir soruyor. Son basamağının kolay bölünme 0 olması lazım. Bir sayının son basamağı 0 ise sayı 10'a bölünür. Ve bir sayının birler basamağı kaçsa sayının da 10 ile bölümünden kalan odur. Mesela sayının birler basamağı 4 ise 10'a bölümünden 4 kalır. Birler basamağı 3 ise 3 kalır gibi yorumlarda yapılabilir. Bilginiz olsun. Mesela dedi ki soruda işte bir sayının 10 ile bölümünden kalan 5 ise dedi. O zaman son basamak 5 hemen. Net bir bilgi veriyor. Tek durum vardır. 5'e bölünmede unutmayın. Bak bu çok önemli. 5 ile bölünmede her zaman için kaç durum vardır diyorum. 2 durum mevcuttur. Bunu ÖSYM sorularında bir şekilde kullandırıyor. Bilginiz olsun.
3 ile bölünmeye geldik. Serkan burada dursam oluyor değil mi? Buradayım. Tamam. 3 ile bölünme rakam. Bak önemli bir kural. Ara ara da kullandık zaten. Rakamları toplamı, bir sayı düşüneceksiniz. Onun rakamlarını toplayacaksınız. Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olan her sayı 3 ile tam bölünür. Eğer değilse, 3'ün katı değilse o zaman 3'e bölünme kalan bulunur. Yani biz bir sayının 3'e bölünmediğinde rakamları toplayarak buluyoruz. Bir sayının 3'e bölümünden kalan da rakamlarını toplayarak buluyoruz. Bilginiz olsun. Bu da 9 ile 3'ün abisi. Bununla ilgili sorular var mesela. 3 ile ilgili soru neredeyse her sınavda geliyor karşımıza. 9 ile 3'e çok benzer bir kural. Bu sefer de rakamları toplamı sayının rakamları toplamı, evet, 9 veya 9'un katı olan her sayı 9 ile tam bölünür. Yoksa bölünmez. 3 niye soruluyor? 9 ile bölünmede tek durum ortaya çıkıyor. Mesela değer rakamı atıyorum, bir rakam 4 buluyorsun. 9 arttırman lazım. 13 oluyor. Rakam değil. Ama 3'e bölünme kuralında birkaç durum sorulabiliyor. Mesela ilk değeri 2 buldunuz. 3 3 arttırıyorsunuz. 2, 5, 8 gibi. Şöyle düşün. Mesela soruyu çözdünüz. Sayın rakamları toplamış geldi. A artı sallıyorum 14 geldi. Şimdi bunun 3'ün katı olması lazım diyelim. İşte burada mesela değer verirken birkaç durum ortaya çıkıyor. Mesela A'ya kaç verirsek toplamı 3'ün katı yapar? 1 değil mi? 15 yapıyor çünkü. A'ya kaç verdim o zaman? A 1 olsun, şu ok çıkaralım. A 1 olsun. Sonra 3 3 arttırıyorum. 4 olsun. 7 olsun diyorum. Yani 3'e bölünmede birkaç durum ortaya çıkabilir. Ama 9'a bölünmede mesela burası A artı 14 olsaydı ve bu sayı 9'un katı olsaydı burada tek bir durum ortaya çıkar. Burada birkaç durum ortaya çıkmaz. Burada A'ya vereceğiniz değer çok net ve bellidir. A'ya vereceğiniz değer kaç olmalı? 4. Çünkü 4, 14, 18 yapar. Sonra 9 arttırırsanız 13 oluyor. 13 rakam değil. Biz bu bölünme kurallarında sayıyı vereceği için hep rakam üzerine konuşacağız. Lütfen dikkatli olalım. Tamam? O yüzden şimdi bununla ilgili soru çözeceğiz. Özellikle şununla ilgili çok soru çözeceğiz. Dikkatli olun. Geldik 11'e bölünmede. Şimdi kuralları verdik. 11'e bölünme kuralı nedir? Çok çıkmamakla beraber son yıllarda artık biraz hit olmaya başladı. Yani ÖSYM hep bunlardan sordum bir de bunu ekleyeme yapayım diye diyebiliyor. Bununla ilgili ben de soru çözeceğim. Kural şudur. Bir sayı düşünün. Atıyorum 4 basamaklı veya 5 basamaklı. 5 basamaklı olsun fark etmez. Genelde 4 basamaklı falan verirler. Çünkü çok da abartmak mantıklı değil ÖSYM için. Birler basamağından başlıyorsunuz. Artı, eksi, artı, eksi, artı diye sayıyı işaretliyorsunuz önce. Birler basamağından artı ve eksiler var. Sonra artıların toplamından yani A, C, E'den A artı C artı E'den ne yapıyorsunuz? Eksilerin toplamını çıkartıyorsunuz. B artı E'yi çıkardığınız zaman çıkan sonuç eğer ya 0 çıkacak ya da 11'in katı çıkar ise sayı 11 ile tam bölünür diyorsunuz. Eğer 0 veya 11'in katı çıkmazsa 11'e bölünmez bir kalan var diyorsunuz. Şimdi çok karışık gibi gelebilir, değil aslında. Burada en öğrenciyi yoran şey şu. İşlemi yapıp değer vermekte zorlanıyorsunuz. Ben şimdi size bunlara bir örnek vermek istiyorum. Mesela atıyorum 4 tane örnek vereceğim. İzleyin.
Soruyu çözdüğünüzü varsayalım. Bir soru çözüyorsunuz. Bir harf var soruda. A harfi var. En son şunu buldunuz mesela. A artı 4 buldunuz. Çıkan sonuç ne olacaktı? 0 ya da 11'in katı olacak. Peki A artı 4 bulduktan sonra siz burada A'ya hangi değeri verebilirsiniz? Şimdi toplam bunu 0 yapmaz. Çünkü A rakam bu arada. 0 yapması için A'nın eksi 4 olması lazım. Olmaz. O zaman bunun toplamını kaç yap? O zaman A'ya kaç verelim? 7 verelim. A'ya 7 verirsem 7 4 daha kaç yapar? 11. 11'in katıdır. Başka bir örnek. Soruyu çözdünüz. A eksi 4 buldunuz. Çıkan sonuç ne olacaktı? 0 ya da 11'in neyi olacaktı? Katı. Doğru mu? O zaman burada da 0 ya da 11'in katı olacaksa buradaki A sayısında kaç olması lazım? 4 olması lazım ki bu sefer de 11 yapamazsınız sonucu. Niye? 11 yapmak için A'ya 15 vermek lazım. Rakam değil. Değil mi? A'ya 4 vereceksin. 4 eksi 4 0 olmuş olacak. Böyle bir durum. Yani bu durumda 4, bu durumda 7 verirsiniz. İki durum daha var. Mesela soruyu çözdünüz. A eksi 13 buldunuz. Eşittir 0,11'in katı. Şunu ikisini de yazmak lazım. Hata yapmamak için. Bu sefer mesela A'ya kaç değerini verirsiniz? Bak burada öğrenci çok zor. 13 diyor mesela. Oğlum 13 rakam mı? Benim canımı sıkmayın. Rakam 0'dan 9'a kadar. O zaman burada da buranın eksi 11 olduğunu düşünün. 11'in katı diyorum ama pozitif demiyorum ki. O zaman karşı tarafın eksi 11 olduğunu düşünmeniz lazım. O zaman buradaki A değerinde kaç alması lazım? 2 alması lazım. A 2 alırsa 2 eksi 13 eksi 11 yapar. Burada biraz zorlanıyorsunuz. Dikkatli olun. Bir tane daha örnek vereceğim. Soruyu çözdünüz. A eksi 10 çıktı. 0 ya da 11'in katı. Burada A'ya hangi değeri verirsiniz? İki ihtimal var. Bir, ya A'ya burada 10 değerini vereceksiniz. A 10 olursa olur bu. Problem olmaz. Ama A 10 rakam değil. Ya da A'nın burada 21 veya eksi 1 olması lazım. Bazen 11'e bölünme kuralında sayının bir tanesi değer almaz. Bu onlara mesela. Burada A'nın alacağı bir değer yok mesela. Cümlemi tekrar ediyorum. Bazen 11'e bölünme kuralında sayı değer almayabilir. Almaz yani. Demek ki o durum sağlanmıyor. Başka bir duruma bakacaksınız. Veya bir ihtimal daha var. Onu da son kez yazayım. A artı 1'de de değer almaz. Yani hiçbir bölünme kuralında, şunların hiçbirinde sayının değer almadığı bir durum ortaya çıkmazken 11'e bölünme kuralında bazen değer veremezsiniz. O yanlış demek değildir. Değerin çünkü çıkmadığı bir durum var. Değer veremiyorum çünkü orada. Burada değer almıyor ki sayımız. O zaman A artı 1 yaptım. Burada da değer almaz. Çünkü A sayısı ya eksi 1 olmak zorunda ya da artı 10 olmak zorunda. Eksi 1 de olmaz, artı 10 da olmaz. O yüzden 11'de değer almayan birkaç durum var. Biz bunları konuşacağız. Yani soruları çözeceğiz. Ben şimdi teorik bilgiyi vermiş oldum. Bir bölüm kaldı. Onu anlatayım. Sonra 5 tane soracağız. Bu videoyu bitireceğim. Notla devam edelim. Şimdi not yazmışım. Ne demişim?
Bu bölünme kuralı verdik hocam. Başka bölünme kuralı yok mu? Var tabii ki. Yazmışım. Aralarında asal. Siz bunu gördünüz. Neydi aralarında asal? Ortak böleni olmayan. Mesela 3 ile 4 gibi. Mesela hatta demiştik ki ardışık sayılar aralarında asaldır. Hatırlayın. 1 ile her sayı aralarında asaldır. Hatırlayın. Doğru mu? Ortak bölen olmayacak. 5 ile 8 gibi. Ama mesela 6 9 olmaz. Aralarında asal iki sayıya bölünebilen bir sayı bu sayıların çarpımına da tam olarak bölünebilir. İşte bu bize diğer bütün bölünme kurallarını vermiş oluyor arkadaşlar. Mesela örneğin 6'ya bölünme kuralı. O zaman 6 hangi sayıların çarpımı? 2 ve 3. O zaman 2 çarpı 3 6 olduğu için 2'ye ve 3'e bölünen sayı 6'ya bölünür. Soru bana 6'ya tam bölünüyor diyorsa onu parçalayıp önce 2'ye bölünmesine sonra 3'e bölünmesine bakacağız. Bu bölünme kurallarında da öncelik her zaman 2'ye bölünmededir. 4'tedir. Son basamak kuralıdır. Yani şöyle düşünün. 3'e bölünme ve 9'a bölünme her zaman ikinci önceliktir. Yani önce 3 ve 9 uygulanmaz. Diğeri uygulanır. Cümlemi unutmayın. Önce 3 ve 9 uygulamayacağız. Önce son basamağı bulmaya daha basit olur. Yüreği olan varsa uygulasın. O çok kolay bir iş değil yani. 12'ye bölünme. 12 mesela 2 sayının çarpımı. 2 kere 6 yapar ama 2 ile 6'nın çarpımı 12 yapmıyor. 3 ile 4 yapalım o zaman. 12, 3 ve 4. 3 sona kalacağı için ilk başta 4 uygulayacağız. Sonra 3 uygulayacağız. Anlaşıldı mı? İşte bak bunları da öğrendiniz orada mesela. Devam ediyorum. 15, 3 ile kaç? 5. Önce 5'e bölünme kuralı. Bak son basamağı 0 ya da 5, sonra 3'e bölünme kuralı. 3'e ve 9'a bölünme kuralı her zaman sonraki ikinci öncelik. Unutmayın. 30 mesela kaç? 3 ile 10. Şimdi 30 da aslında 5'e 6 yapma hakkımız da var. Ama 5'e 6 yaparsak 6'yı tekrar parçalamamız gerekiyor. 2'ye 3 diye. Doğru mudur? O da biraz bizi yorar. 3, o zaman 3 ihtimal olur. 30'un en basit yöntemi 3'e 10'dur ve öncelik 10'dadır. 36 mesela 4 ve 9'dur. Öncelik kaçta olur? 4'te olur. 45 mesela 5 çarpı 9'dur. Öncelik kaçta? 5. Önce bunu uygularız. Yani önce sayının 5'e bölünmesini sağlarız. Sonra 9'a bölünmesini sağlarız. O daha basit bir işlem. Bunu arttırabilirim. Mesela 90'a bölünme kuralı. Yani her sayının burada bölünme kuralı ortaya çıkar. Kaçtır mesela? 9 çarpı 10 olur. Yani çok çıkan bir kurallar değil ama olsun verelim. Bu da kaç olur yani? Önce 10'a bölünme kuralı, sonra 9 uygularsın. Sayının burada büyük olması çok işin rengini değiştirmiyor. Mesela 55'e bölünme kuralı bak 55 bir ara sordular. 55 yazalım. Nedir mesela 55? 5 çarpı kaçtır? 11'dir. Önce 5'i uygularsınız. Sonra 11 uygularsınız. Mesela 44, 4 ile 11'dir. Bunu arttırabiliriz. Bunun sınırı yok. Yani burada arka sınır yok. Ama ÖSYM bunları sorar genel itibariyle. Yani çok böyle absürt bir şey de sormaz. Hani şimdi çıkan bölüme lan ben bunu nasıl yapacağım demedik hiçbir zaman. Bilginiz olsun. Ama mesela <clears throat> kaç diyeyim işte?
16'ya bölünme kuralı. Öyle bir kural yok. Mesela 4, öğrenci 2 kere 8 yap. Öyle olur mu? Aralarında asal olacak. Buradaki en önemli şart sayıların mutlaka ne olması lazım? Aralarında asal olması lazım. Anlaştık mı? Şimdi burayı verdik. Şimdi öğrendiğimiz bu şeyleri sorularda uygulamak için önce 5 tane temel soru çözeceğim. 5 temel soru. Sonra ikinci videoda, ana videomuz burada temeli atacağız. İkinci videoda çok önemli sınav formatında yaklaşık kaç bir soru çözeceğiz ikinci bölümde? 11 tane soru çözeceğiz. Onları iyi çalışın, bence yeterli olacak inşallah diyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi burayı anlattık. İlk soruyla başlıyoruz. Evet, 5 sorumuz var. O 5 soruyu tahtaya yazdım. Onları çözelim. Bu videomuzu kapatalım. Temelimizi atalım. Sonra karşımıza çok güzel 11 soru çıkacak. Onları çözeceğiz. Başlayalım. Demiş ki sayıyı vermiş. 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Bir sayının 9'a bölmek olan neydi? Rakamları toplamı 9'un katı olacak. Biz bunları birkaç türlü yapabiliyoruz. Ben iki türlü de öğrencinin anlayacağı şekilde yapayım soruyu size. Bir, öğrenci mesela 9'un katı olanları silebiliyor. 3, 6, 9, 5, 4, 9 ama ben onu çok tavsiye etmiyorum bazen. Neden? Çünkü bizim ÖSYM sınavlara baktığımız zaman çok sileceğimiz bir durum yok. Genelde harfli sorular çıkıyor. Böyle soru çok çıkmıyor. O yüzden biz silmeden normal yapalım. Bu arada az önce yakam, şu düğme açıkken yakam bağrım açık durmuş. Onu kapattık şu anda. Dikkat ediyoruz yani, kontrol ediyoruz. Evet, şimdi ne yapacağız? Ben olsam toplarım. Yani rakamların toplayayım sayının. 12, 15, 21, 25, 28 yapıyor. Çarpı 9, 13, 18, 21, 25 yapıyor. Sonra bunları 9'a bölmeyin arkadaşlar. Sayının rakamlarını ta ki tek basamaklı çıkana kadar toplayın. Cümlemi tekrar ediyorum. Sayının rakamlarını tek basamaklı çıkana kadar toplayın. Bakın bunu toplayın tekrar. 2, 8 daha kaç yapar? 10. Doğru mu? 10 da toplayın. Kaç geldi? 1 geldi mesela. Çarpı. Bu kaç yapar? 7. Problem yok. 7 kere 1 kaç yapar? 7. O zaman kaç kalırmış? 7 kalırmış diyoruz. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım. Kendimi parçalayayım. Üstüm başımı yırtayım. Alayım başımı gideyim. Öğrenci buradan sonra bu sayıyı 9'a böler. Bu da 9'a böler. Ben sizi biliyorum. Tamam bölün, ne yaparsa karışmıyorum. Ama kimi aranızdan kurtarırsam kârdır diye düşünüp bu yöntemi anlatayım. Sürekli sayının, biz aslında bir sayının 9'a bölümünden kalanı bulurken hiç sayıyı 9'a bölmüyoruz. Sürekli de rakamlarını topluyoruz. Böyle bir hakkımız var yani. Bu hakkı ben size veriyorum ya. Bu hakkı ben sana şu anda veriyorum. El verdim ben sana şu anda. Ben daha ne yapayım ya? Devam. Bunu böyle sormak yerine şöyle bir soru gelebilir. Bir de bu tarz sorularda mesela hiçbir zaman şey olmaz biliyor musunuz? 3'e bölümünden kalan sorulmaz. Bir sayının 3'e bölümünden kalan 3'e bölümünden 3 ile bölümünden hiç sorulmaz. Neden? Çünkü bir sayıyı 3'e bölerseniz 0 kalabilir, 1 kalabilir, 2 kalabilir. 3 şık oluşur. Şık oluşmaz yani. O yüzden hep 9'a bölümünden kalan sorulur. Yani hoca bilmiyorum falan demeyin yani. 3 ile bölümünden şöyle soru sorulur. A'nın alacağı değerler toplam falan. Anlaşıldı mı? Ama bir sayının 3 ile bölümünden kalan kaçtır diye soru sorulmaz. 4 de sorulmaz. 5 sorulabilir. Çünkü 5'te 0, 1, 2, 3, 4 diye 4 şık oluşuyor. Ama 3, işte 4 gibi böyle kalanlar sorulmaz. O yüzden 9 sorarız genelde. 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuşuz. Şimdi sayın rakamlarını toplayalım. Çok çirkin çizdim.
Evet. Ama 29 basamaklıymış. Ortalık karışık. Şimdi hep 4 var, 3 var. Sonra 4 var, 3 var. 4 ile başlayıp 3 ile bitmesi lazım ama 4 ile bitmiş. Demek ki 29 2'ye böldüğümüz zaman 14 çıkıyor ama 1 kalıyor ya. O kalan 1 de şu 4'lerden. Yani burada toplamda o zaman 15 tane 4 var. Dedim, anlıyor musun? 4 sayısı fazla yani. Yani bu kısımda 15 tane 4 var. O zaman 15 çarpı 4 o 4'lerin toplamı. Artı 14 tane 3 var. Burayı anlayabildiniz mi? Bu kısım önemli. Tekrar ediyorum. Burada toplamda hani 28 olsa mesela 14, 4, şu 43 42 diyor. 4 de bitiyor. Fazlalık olan kısım 4. O zaman 15 tane 4 var. 14 tane 3 var. Ya böyle yapın. Şöyle yapan da var. Hocam ben bunu böyle yapmak istemiyorum. Nasıl yapacaksın? 43 43 gideyim. Tamam. Yine 2'ye böl o zaman. O zaman burada 14 tane 43 var. Artı bir tane 4 var. Sayının şu an rakamlarını toplamış oluyorum. Şöyle de yaparsınız böyle. Ben böyle yapıyorum yani. Burada şunu karıştırıyorsunuz. 28 tane 43 yazanlar oluyor. O yüzden ben şu yöntemi kullanmıyorum. O da doğru ama bilginiz olsun. Buradan sonra ya çarpın önce. Gerek yok ama çarpalım. 60 gelir seversiniz. Artı kaç? 42 oldu. Buradan sonra toplayın 102 yaptı. 102'yi 9'a bölmeyin. 9'a bölmeyin. Ne yapın? 102 rakamlarını toplayın. Rakamları toplarsam kaç kalmış oluyor o zaman? 3 kalmış oluyor. Cevabımız 3'müş diyorum. Belki böyle bir soru olabilir. Bilginiz olsun. Hatta bunun bazen bugün çözeceğiz muhtemelen. İşte 9 değil mesela 45'e bölümden kalan kaçtır diye soru soruyorlar bazen. Onu da çözeriz. Bilginiz olsun. Üçüncü sorudayız. Ben size rakam 3'e bölünce 2 soruda buradayım. Öbür soruda öbür kameradayım. Ne oğlum? Heh. Kameramız çok da. O yüzden şey yapayım, hangi kamerada oldum? 3. Bak bilinmeyen olmayan bir soru. 6 basamaklı. 8'e bölünmek olarak çok sorulmaz. Ama böyle bir soru bir yorum yaptıralım size istiyorum. 6 basamaklı olsun. Rakamları farklı. 8 ile tam bölünebilen en küçük doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Şak diye bulamayız. Ben şöyle yapalım beraber. Siz de şu anda 6 basamaklı rakamları farklı en küçük sayıyı bir yazalım. Başlıyorum. 1 ile başlıyorum. Sonra 0 ile devam ediyorum. Sonra 2 oluyor. Sonra 3 oluyor. Sonra 4 oluyor. Sonra 5 oluyor. Şu anda bu yazdığım sayı 6 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı. Ben bu sayının 8'i bölünüp bölünmediğini nasıl kontrol edeceğim? Son 3 basamağını 8'e böleceğim. Şunu. 345'i getiriyorum 8'e bölüyorum. 345'i 8'e bölersem 320, 1 kalıyor. Burası 83 çıkıyor. 83 çıkar mı ya? 43 çıkıyor. 83 çıkmaz. Burası da 43 çıkıyor. Doğru mu? 320, 24, 344, 1. Evet aynen. Demek ki bu sayının 8 ile bölümüne kalan 1'miş. O zaman biz bu en küçük sayı, bak bu daha küçüğü yok. Bu yazdığımız sayı nasıl bir sayı şu an? En küçük.
Bundan daha küçük bir sayı yazamazsınız yani. Doğru mu? O zaman buradan sonraki yani bunu büyütmek lazım. Küçültemiyorum ya. 1 kaldığı için bak teorik çözüyorum size. Ezbere soru çözmüyorum. 1 kaldığı için ben bu sayıyı 7 arttırıyorum. 1 kaldı ya. 8'e bölmek istiyorum. Ona 7 fazlası olur. 7 arttırsam sayı 8'e bölünür. Ben bu sayıyı 7 arttırırsam şu oluyor. 102.352. Şu anda 8'e bölünebilen ilk sayıyı buldum. Buradaki tek sorun bulduğum sayı şarta uyuyor mu? Yani mesela rakamları farklı mı? Değil. 2'yi hem ortada solda hem de sağda kullanmış. Rakamları farklı değil. O zaman bunu artık buldum ya ilk sayıyı. Yani ilk sayı bu. 8'e ilk sayı. Artık ben bunu 8 8 arttırarak devam edeyim o zaman. Bir 8 fazlasını atayım. Rakamları farklı olunca bırakacağım. Anlaşıldı mı? 102 evet 8 artı 360 oluyor. Yine olmadı. 2 tane 0 kullandım ama yine 8'e bölünüyor. 102 102.368 yaparsam bu sayı 6 basamaklı oluyor. 8'e bölünebilen rakamla farklı en küçük doğal sayı olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Bak cümleyi tekrar ediyorum. 6 basamaklı oluyor. Rakamları farklı en küçük doğal sayı olmuş oluyor. Rakamları toplamını sormuşuz. Toplarsam 3, 6, 12, 20 mi yapıyor Serkan? Evet, rakamları toplamı kaç yapıyor? 20 yapmış olur. Cevabımız 20'ymiş diyoruz. Tamam mıdır? <coughs> Doğru değil mi? 6, 12, 20. Aynen. 4'te başladık. Artık yavaş yavaş bilinmeyenlere başladık. 3 tane ben size böyle yorumsal soru çözdüm. Sayıyı verecek ki vermiş. 3'ü de tam bölünüyormuş bu sayı. Tamam, o zaman rakamları toplam 3'ün ne olacak? Katı olacak. Mesela 3'ün katlarını silmeyin arkadaşlar. Bazen eksi falan çıkar, kafanız karışır. Kalan verir. Gerek yok. Rakamlarını topluyorum. Ne oluyor? A artı evet 9, 16. En klasik yöntem bu. Eşittir kaç? 3'ün katı. Hocam diyor ben bunu yapmıyorum diyor. Sen diyor nasıl yapıyorsun? Diyor. Kafadan yap. Oğlum biz de kafadan yapıyoruz. Biz neremizden yapıyoruz? Biz kafadan yaptığımız tahtaya yazıyoruz. Öğrenci daha net anlasın diye. Ben de yoksa bu soruyu gözümle çözerim. Kulağımla çözerim. Öyle mi anlatayım dersi yani ben şimdi size? Ama en sağlıklı yöntem bu. <coughs> Çünkü kalan falan olur. Kalan olunca bu kalanı karşıya atarız. Çok rahat çözersiniz. Anlaşıldı ama kalan olmazsa orada da değer verebilirsiniz. 16 3'ün katı değil. O yüzden burada A'ya 1 versem 17 olmaz. 2 vereceğim. A 2 olur. 3 arttırın 5 olur. 3 arttırın 8 olur. Doğru mudur? İlk değerden sonra 3 ile bölünme kuralı olduğu için 3'er 3'er arttıracaksınız. Bize 9 ile bölünme kuralı olsa 9 9 arttıracaksınız. Anlaşıldı mı? 2, 5 ve kaç olur? 8 olmuş olur. Bu soruda sadece şuna dikkat edeceksiniz. Rakamları farklı demiş mi dememiş mi? Rakamları farklı derse o zaman mesela atıyorum 4, 5'i alamayız. Ama 2 ile 8 ama dememiş. Demediği için problemimiz yok. A'nın alacağı değerler bunlar. A'nın alacağı değerler toplamı sorulmuş. Alacağı değerler toplamı kaçmış? 15'miş diyoruz. Cevabımız 15 çıkar.
Evet, 5. sorudayız. Burada da kalan var. Yorumlayalım istiyorum. O yüzden sordum. 3x 8 5 sayısı 3 ile tam bölünmüyor pardon. 3 ile bölümünden kalan kaçmış? 1'miş. Bunu da şöyle çözmek lazım. Bak bu çıkacak karşı. 2 gün sonra bunlar birleşecek. Soruda hem 3 olacak hem 4 olacak. Rakamlarını topluyorum. X artı 3, 5, 8, 16. 16 eşittir diyorum. 3'ün katından kaç fazla? 1 fazla yazıyorum. 3 ve 9 aynen böyle çözmeniz lazım. Sonra biri karşıya atıyorum. Bir karşıya nasıl geçiyor? Eksi 1 geçiyor. O zaman sol taraf ne oldu yani? X artı 15 oldu. Eşittir ne oldu? 3'ün neyi geldi? Katı gelmiş oldu. Doğru mu? O zaman ben burada x'e değer vereyim. X artı 3'ün katıysa x artı 15 sayısı. 3'ün katıysa burası. X'e kaç vereyim o zaman? 1 versem gerçi 15 3'ün katı. O zaman 0 ile başlıyorum. Bak bu da karşıma çıkacak. Buradaki sayı fazlalık olan sayı 3'ün katıysa burada 0 ile başlıyorsunuz değer vermeye. Sonra 3 3 arttırıyorum. 0, 3, 6, 9 yapıyorum. Sonra mesela atıyorum. Buradaki x rakamı sayının başında olsaydı olmazdı. Mesela sayı şöyle bir sayı olsaydı. Düşünün x 3 evet 8 5 olsa bu olmaz. O zaman 0 almıyorum. Ama burada böyle bir durum olmadığı için bir sıkıntı yok. Bu olursa almam ama. Ama rakamları farklı demiş mi? Yok. X kaç farklı demiş bak karıştırmayın. Sayının rakamları farklı dememiş. X'in aldığı değerler zaten farklı değerler. Bunların toplamını sormuş bana. 3 6 toplarsam da cevap kaç yapıyor? 18 yapmış oluyor. Tamam mıdır? 5 temel soru çözdük. Elimiz alışsın. Şimdi 11 tane yavaş yavaş kademe kademe kolay soru zor soru tamamen ÖSYM formatı sorular çözüp bu konumuzu kapatacağız. Ama çok önemli. İkinci videoyu lütfen en az 2 defa soruları kendi başınıza çözün. Unutmayın. Buraya gelecektim değil mi? Soruları mutlaka kendi başınıza çözün. Unutmayın. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Çok emek veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.